Adana, Urfa, Beyti, Büryan kebabın çeşitleri saymakla bitmez. Her yıl Temmuz ayının ikinci cuması ise tüm dünyada kebap günü olarak kutlanıyor. Biz de bugün sizler için işin ustalarından kebabın püf noktalarını öğrenmeye geldik. <laughs> kebabı sever misiniz? İkram ederseniz yerim de. <laughs> kebap sevilmez mi ya abla? Çok severim. Kebabı kim sevmez? Adanalı olarak kebabı sevmemem. Ayıp olur. Hastasınız. Kebap bizim idolümüzdür. Evet, seviyoruz. Kebap sevmeyen kim var ki? Herkes sever yani. Kebap sevilmez mi? Kebabı kim sevmez? Ben de çok seviyorum. Kebap çok büyük bir sanattır. Kebabı yapan da bir büyük sanatçıdır yani. Ben zaten sanatçıyım. Ay yani direkt kıyma kebabı. Müthiş. <laughs> Eşim Urfa'yı seviyor, acı sevmez. Ben Adana'yım. Haftada bir yerim neredeyse. Kebap yapmak hem sanat, yemek de bir sanattır. Herkes kebap yapamaz. Tırnak içinde herkes kebap yemeği de bilemez. Bu tarz yemekler bizim geleneksel yemeklerimiz. Facebook'lar değil bu yemeklerin yenilmesi gerekiyor. O yüzden de seviyoruz yani. Yani kebap bizim e, Türkiye'de olması olmazımız yani sonuçta. Çekileni değil zırtta yapılanı daha çok seviyoruz. Daha güzel. Kuyruk ile yapılıyor. Çok lezzetli oluyor. Olmazsa olmaz, kebap zırhta çekilmeli. Erkek koyun etiyle yapılmalı. Doğu ve Güneydoğu'nda yetişen büyük kuyruklu koyunlar vardır. Onların kuyruğundan koymak lazım. Kebap çatalı vurduğunda dalması lazım. Zırh kıyması olması lazım, zırhtan çekeceksin. Bir de saplanması çok önemli. Tüm milletler bence kebabı sever. En çok hangi kebabı tercih edersin? Adana kebabı daha Aslında Adana Urfa Kebabı diye bir şey yok. Sade kıymaya bir katıyorlar. Bu acılı, bu acısız oluyor. Sonra da bunu Adana'da oldukları için acılıya Adana diyorlar, acısıza Urfa diyorlar. Ben Adana kebabını seviyorum. Peki sizce Türkler kebabı neden bu kadar çok seviyor? Avcılıkla geçindiğimiz için o ananeler daha e, genetik olarak devam ediyor. Vallahi geleneksel galiba, bilmiyorum neden severiz. Damak tadımız uyuyor. Türk halkı kırmızı eti, kuzu çevirmeyi falan çok sevdiği için Ondan dolayı kebabı da çok seviyorlar. Türkler genelde eti sevdiği için bence kebap çeşitli et türü olduğu için yemeği seviyorlar diye düşünüyorum. Türkler et seviyor yani. Boğazımıza düşkün <laughs> insanlarız. Seviyoruz yani. Et tüketen bir millet olduğumuz için büyük ihtimalle. Ya acıyla besleniyoruz herhalde ondan da olabilir yani bilmiyorum. Ya herhalde Osmanlı'dan gelen bir şey sürekli et yenildiğinden falan herhalde. Halep'ten gelen ustalar kebaplar yapıyor ama o zaman acı yok. Çünkü biber biliyorsunuz çok sonradan geliyor bu topraklara domates, biber, fasulye. 18. yüzyıl sonunda. Fatih Sultan Mehmet şöyle güzel bir domatesli kebap yememiş bu dünyada. <laughs> Türklerin yöresel olan tek şeyi kebaptır. Bence Türkler yemek yemek için yaşıyorlar. O yüzden yemek kebap da en güzel lezzetlerimizden biri olduğu için çok seviyorlar. Türk milleti olarak bence eti sevdiğimizden kaynaklı. Ete olan düşkünlüğü sanırım. Eti sevdiğimiz için kebabı seviyoruz. Sevmeyen vejeteryanlar herhalde çok sevmez. Kebabın yanına pilav verilir mi verilmez mi? Kebabın yanında ufak da olsa bir e, pilav verilmeli. Kebabın yanına pilav konulur mu? Asla konulmaz. Ama bir kısım insan için söylüyorum, karnını doyurmak için yanında pilav istiyor. Peki sizce kebabın yanında pilav verilmeli mi? Hayır, kesinlikle hayır. Et yemek istiyorsanız, kebab yemek istiyorsanız, pilav nedir yani? Ya zaten bunun yanında salatası var, yeşilliği var, domatesi var. Kebap böyle inir. Bu pilav nedir yani? Göz boyama. Tabakı doldurmak amaç. Bulgur pilavı olmazsa olmaz gibi yani. Yani olabilir de olmayabilir de. Pirinçli bulgur kesinlikle. Bence verilmemeli. Bulgur istiyoruz. Bulgursuz olmuyor. Bence kesinlikle bulgur pilavıyla. Yani daha çok bulgur pilavını tercih ederim. Yok olmaz. Tavukla pilav. Mutlaka verilmeli. Bulgur pilavı olması şart. Acılı şalgam, bulgur pilavı. Ondan sonra acılı ezme salatası. Kebabın yanında pilav olmaz. Salatası olur, soğanı olur, ezmesi olur. Güzel bir haşhaş kebabı var. Kırmızı kapı biberinden, maydanoz, samırsaklı. Haşhaş kebabı dediğimiz bu. Buna da limonu sıkıp yiyorsun. Hiç dokanmıyor sana, rahatsız etmiyor. Dünyadaki bütün kebaplar bir tarafa, patlıcan kebabı bir tarafa. Çünkü patlıcan kebabı kebapların şahı ve padişahıdır. Peki tüm dünyada Temmuz ayının ikinci cuması dünya kebap günü olarak kutlanıyor. Bunu daha önce duymuş muydunuz? Size kebap gününde ne olmalı? Duydum. Evet bir kebap sefası yaparlar şöyle. Bir mangal sefası ormanda bir yerde güzelce herkes yer içer mutlu olur tüm dünyada Temmuz ayının ikinci cuması Dünya Kebap Günü olarak kutlanıyor. Bunu daha önce duymuş muydun? Şu an ilk kez duyuyorum. Keşke bugün kebaplar bedava olsa. Yok abla ilk defa duyuyorum. Adanalılara her gün kebap günü. O zaman özellikle o gün Adanalıların daha da büyük bir bayram yapması lazım. Peki kebap sizi Türkiye'den mi dünyaya yayıldı? Evet. Ee, bildiğim kadarıyla öyle. Evet Türkiye'den. Kesinlikle tabii ki. Dünya medeniyeti de bizden öğrendi. Sadece kebabı değil. Dünyada Türk mutfağını tanıtacaksan bence olması gereken kebap. Bizim kendi yörelerimizden yayılmıştır diye tahmin ediyorum yani. Türk mutfağının yeri dünyada çok özel. O yüzden Türkiye'dendir diye okay, düşünüyorum. Kesinlikle öyle. Bizim aslında bir geleneksel yemeğimiz gibi olmalı. Milli yemeğimiz evet. kebap olsun Bence olmalı. Kebap. Milli yemeğimizdir aynen. Türkler yaymıştır büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Türkiye'nin doğusundan diye biliriz. Tabii Türkiye'den yayılır. Yani. Döner de kebap da. Bence öyle. Özellikle Adana'dan yayıldı diyebilirim.